Merhaba arkadaşlar, LGS 2024'de bu kadar az kalmışken hemen öğrencilerimize söyleyelim. Milli Eğitim Bakanlığı LGS sorularını genelde bu siteden soruyor. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız da hemen videomuza geçelim. Şimdi artık LGS sınavına son 2 gün mü diyelim, son 1 gün mü diyelim bilemiyorum ama son 2 gün kalmışken lütfen bu siteye girmediyseniz girin, göz atın, hatta oradaki soruların birkaçını çözün. ODSGM materyaldeki sorulara, örnek sorulara, 8. sınıfın örnek sorularına lütfen bakınız arkadaşlar. Lütfen diyoruz. Çünkü Milli Eğitim Bakanlığı her ay örnek soru yayımlıyor ve bu örnek sorular içerisinden tabii ki yayımladığı sorulara göre de gerek bursluluk sınavında olsun, gerek LGS'de olsun buradan soru çıkartabiliyor. Tabii ki sorunun aynısını çıkartmıyor. Ama sorunun aynı soru tipinde sadece işte rakamları farklı veya sadece Türkçe'de sözcükler, kelimeler farklı. Bu şekilde farklı sorular çıkartabiliyor Milli Eğitim Bakanlığı. O nedenle lütfen örnek sorulara göz atmadıysanız ve çözmediyseniz bu son kalan yani 1-2 günde bir göz atın. Yani göz atın, en azından bir görün soru tiplerini, soru tarzlarını görün. Eğer hiç çıkan LGS sorularına bakmadıysanız lütfen ama lütfen, zaten en önemlisi çıkan LGS sorularına bir bakınız. Oraya da bir bakınız, orayı da bir çözünüz. Onun dışında sınava az çok hazırsınız. Yani bu sorular sizler için çok önemli. Çünkü genelde LGS'de çıkacak sorular hem ODSGM'ye benzer hem de çıkan sorular zaten. Yani 2022 soruları, 2023 soruları, 2021 soruları yine zaten LGS tipinde. O nedenle bunlara da bakmayı unutmayınız arkadaşlar. Sizlere şu anlık vereceğim yani taktik bu. Son birkaç günde de bunu bilgilendirmek isterim sizlere. Kendinize iyi bakınız. Sağlıcakla kalınız.